Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir, çok sağlıklısınızdır. Sizlerle birlikte yeni bir aklımdaki kişi açılımı gerçekleştireceğim. İzin verdiği ölçüde enerjilerini yorumlamaya çalışacağım. Ben niyetlerimi aldım. Niyetlerimi alırken sadece bana abone olan arkadaşlarım adına niyet alıyorum. Sizler de niyetlere dahil olmak isterseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Enerjiniz enerjim olsun inşallah. Ve hazırsak başlayalım mı? Beni dinleyenin aklındaki kişi. Beni dinleyenle ilgili ne düşünüyorsun? Hangi enerjilerdesin? Önce bunu görmek istiyorum. Şöyle bakalım enerjilerine. Evet arkadaşlarım, aklınızdaki kişi sizinle ilgili enerjileri nasıl, ne yönde bir bakalım bakalım. Şimdi aklınızdaki kişi havadis kartıyla irtibat kurma, iletişime geçme, haberleşme, beklenilen bir haber ya da havadis. Aynı şekilde arkadaşlar merkez kartında da değnek prensi ile haberleşme isteği çok fazla. Aklınızdaki kişinin evet haberleşme isteği çok fazla ama aynı zamanda da fırtına uyarısı verdi bize. Burada belki kişi size ulaşamadıkça, sizden haber alamadıkça öfkelendiğinden bahsediyor olabilir bize. Kişi diyor ki ben ona hakkını veremedim. O benden bir şeyler talep etti. Belki ben kırıntıyla besledim onu. Belki yok derece denecek kadar az sevgiyi, saygıyı, özveriyi gösterdim bu ilişkide. Ve kişi benden bunu istiyor, bunu bekliyor, biliyorum. Ama bu süreçleri biraz zamana yaydım diyor kendince. Ama bir tarafı da arkadaşlar yani evet yapabilirim.
Ya da işte yapmak istiyorum. Yani sıçrama kartıyla arkadaşlar belki de tutumlarından vazgeçecek olabilir. Ya da bugüne kadar size yapmadığı şeyleri yapmak isteyecek olabilir. Fakat yine de bunu yaparken de flört enerjisinde olacak arkadaşlar. Yani isteği çok fazla ama yani yeniden başlama isteğidir aslında Joker kartı ama bana çok flörtöz geldi. Şu anda hissettiğim enerji bu. Hani bir şeylere başlasak bile aynı enerjilerde, toy enerjilerde başlayacağız şeklinde bir de düşüncesi var arkadaşlar ya. Yani haberleşme isteği evet var. Haberleşme, haberleşme üst üste, haber alamadıkça delirme, çıldırma, öfkelendiği bir dönem olabilir. Bu öfke belki kişiyi harekete bile geçirecek olabilir arkadaşlar. Ha şöyle yapmış olabilir. Geçmişte yaşadınız, bir şey talep ettiniz, o talep gerçekleşmedi ya da o anda veremedi. Hani ya hayır da demedi, evet de demedi. Bir arafta bırakma söz konusu olabilir. Zamana yaymış olabilir bu durumları. Ve siz belki bir haber bekliyorsunuz. Kişi bu haberi vermek istiyor ama bir taraftan da bu beklenti kişiyi öfkelendirmiş de olabilir. Sizinle ilgili ya da beklentilerinizle ilgili bu öfke kişiyi harekete de geçirecek olabilir arkadaşlar. Burada haberleşme isteği çok fazla. Bakın bir tarafta dişil enerji var, bir tarafta da eril enerji var ve her ikisi de haber bekliyor. Her ikisi de haberleşmek istiyor. Yani burada dişil mi, eril mi diye ayırmama gerek yok. Her ikisi de burada haber bekliyor arkadaşlar. Bir şeylerin belki değişmesi, artık dönüşmesini istediğiniz bir zaman diliminden geçiyor olabilirsiniz. Artık hak ettiğimi almak istiyorum. Ya da işte bu ilişkide yaşayacaksak bu ilişkiyi benim de istediklerim olsun istiyor olabilirsiniz. Kişinin sizinle ilgili durumları dediğim gibi bu isteklerinizden dolayı bir şeyleri zamana yaymış ama sizden haber alamadıkça da deliriyor arkadaşlar. Yani öfkelendiğini söyleyebilirim. Ama bana kalırsa o öfke onu harekete geçirecek gibi geliyor. Peki tamam, devam edelim. Beni dinleyenin aklındaki kişi. Peki beni dinleyenle ilgili ne hissediyorsun? Kalbinden neler geçiriyorsun?
Şimdi arkadaşlar belki aklınızdaki kişiden bir evlilik istemiş olabilirsiniz, ciddi bir ilişki, ciddi bir beraberlik istemiş olabilirsiniz. Tam da isteklerinizin altına düşen bir karttır. Ve kişinin zamana yayarak bu durumların kendi lehine döneceğini düşünüyor. Yani ben kazanacağım diyor bu zaferi. Yani kendi tutumlarından vazgeçmiyor. Kalbinde neler var diyorum, inatlaşıyor. Yani İmparator kartının kalbinde ne işi var? Ve bir taraftan da diyor ki gizem kartıyla saklanılan durumlar, bilinmesi istenilmeyen gerçekler, şahsi meseleler veya sırlar. Belki aklınızdaki kişi bu ilişkinin hani herkesin bileceği şekilde değil de sadece ikinizin bildiği bir hani sır olarak ya da işte gizemli kalması olarak da değerlendiriyor olabilir arkadaşlar. Ya biz bu şekilde de mutlu olabiliriz ama benim isteklerim doğrultusunda ya da benim sana verdiğim kadarıyla. Yani sanki siz burada hiçbir şey isteyemezmişsiniz gibi bir tutum sergiliyor. Ve şu anda çok <laughs> sinir bozucu bir tutumla karşı karşıyayım. Ya odak noktanı değiştir diyor. Yani size söylüyor bunu. Ya odak noktasını değiştirse ya da işte mutlu beraberlik ya da işte aile ya da ciddi bir beraberlikten ziyade bu ilişkinin gizli kalması gerekiyor. Ve onun benden istediklerini yapabilecek güçte değilim. Bunu biliyor, bilmesine rağmen istiyor ve bu da beni öfkelendiriyor. Ama her şeye karşı, her şeye rağmen temkinliyim diyor. Aramızda bir soğuk savaş var.
Ego çatışması yaşıyoruz aynı zamanda. Ya arkadaşlar, aklınızdaki kişi çok hırslı. İnanılmaz hırslı ve dediğim dedik yapıda bir insan olabilir. Kalben inandığı şey şu: benim istediğim gibi olacak. Senin istediğin gibi değil, benim istediğim gibi olacak. Yani o kadar odaklanmış ki bu duruma. Aslında gelmek istiyor, haberleşmek istiyor. Yani ve ulaşamadıkça da öfkeleniyor ama yine dik kafa, yine dik kafa yani. Ben diyor. Peki niye böyle yapıyorsun? Derdin ne? Niye böyle yapıyorsun? Yani istediğimiz çok da anormal bir şey değil. Herkesin istediği gibi insanlar sevdiği zaman sevdiğini yanında görmek ister. Bundan doğal ne olabilir ki? Neye inatlaşıyorsun? Bunu görmek istiyorum ya gerçekten. Seni bu duruma düşüren ne? Ya da bu tutuma sevk eden ne? Ben miyim? Ya da bir başkası mı? Bunu görmek istiyorum. Tabii ben miyim derken beni dinleyen mi yoksa bir başkası mı? Arkadaşlar bu tutumu gerçekleştirmek zorunda, mecbur, eli mahkum, totosu gardiyan. Tövbe estağfurullah ya. Çünkü arada para var arkadaşlar. Arada para var, arada bir dengesiz tutumlar söz konusu. O kişiyi dengesizliğe sürükleyen, şimdi ben anlatacağım. Eğer bu kişi sizseniz sizsinizdir, değilseniz demek ki karşı tarafta bir şeyler var. Yani aklınızdaki kişinin belki hayatında var olan bir dişil enerjiden bahsediyor olabilirim. Şimdi diğer kartlarımı da açacağım. Sen niye böylesin, neden bunu yapıyorsun dediğimde bana parayı sembollerini uzattı. Tamam. Anladık. Anladık, anladık. Yok arkadaşlar, bu siz değilsiniz. Kişilikten bahsetmeyeceğim. Bahsedeceğim ama siz olduğunuzu düşünmüyorum.
Şimdi bu aklınızdaki kişi belki hayatında bir dişil enerji var. Bir dişil enerjinin kontrolü altında olabilir. Bu dişil enerji de parayı elinde tutan ya da gücü elinde tutan bir dişil enerjidir. Aslında karşı taraf da o kadar kötü değildir. Yani iyi niyetlidir. Yardımseverdir aynı zamanda. Ya onun gitmesinden çok korkuyor. Onu kaybetmekten çok korkuyor. O yüzden de dengesini bozuyor arkadaşlar bu durum. Yani dengesizliğe sürüklüyor olabilir. Ve aynı zamanda diyor ki ben ona söz verdim, vaat. Ben ona birliktelik sözü verdim. Yani sizden önce belki de bir başkasına söz vermiş ve kişiyi de zamana yaymış olabilir. Yani aklınızdaki kişi, yani affedersiniz ama harem kuruyor herhalde kendince. Zaman kazanma, süreci uzatma, basiretsiz kalınan veya tembel davranılan durumlar bazen yerinde erteleme kararı, kaçırılan fırsatlar ya da. Kişi diyor ki yani ben onunla bolluk bereket içindeyim. Gene para. Tılsım ası yine para. Aynı zamanda tılsım kraliçesi yine para arkadaşlar. Hayatındaki dişil enerji her kimse, annesi de olabilir, ablası da olabilir. Ya onu bu şekilde yönetmeye çalışan birileri var. Ve diyor ki ben bu yüzden senin istediğin gibi sana gelemem. Ay lütfen arkadaşlar, uyumlanan arkadaşlar dinlesin. Uyumlanmayan şu anda videoyu kapatıp başka şey seyretsin. Çok rica ediyorum. <laughs> Benim bile sinirlerim bozuldu. Yani burada ya tamam var madem hayatında bir dişil enerji, var madem hayatında birileri ve bolluk bereket içindesin maşallah. Sözler de vermişsin. Ne istiyorsun o zaman sen beni dinleyenle? Yani ne istiyorsun? Bizden ne istiyorsun yani? Biz diyeceğim artık. Gözün aç. Arkadaşım gözün aç. Yani hayatın dolu olsan olacak, gözün aç. Peki tamam, onu da soralım. Sebebini gördük. Ay sinirden karamıyorum. Beni dinleyenden ne istiyorsun peki? Ne bekliyorsun? Ne istiyorsun? Madem diğer taraf senin için o kadar kıymetli, daha doğrusu parası o kadar kıymetli. Yani kişiye kıymet verdiğinden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Kişiye vaatler vermiş. Kişinin belki parasından, belki gücünden yararlanıyor da olabilir. Ya bilmiyorum da neyse.
Bizden ne bekliyorsun? Biz ne yapalım? Ne yapmamızı istiyorsun? Ya kartlarımı çok seviyorum ya. Ya bir hikaye var. Çok güzel anlatıyorum. Çok güzel de dökülüyor. Birbirlerini tamamlıyorlar. Ama bu hikaye kimindir, kime gidiyor bilmiyorum arkadaşlar. Uyumlandığınız kadarını alın lütfen, rica ediyorum. Size diyor ki arkadaşlar, üçüncü kişiye o kadar çok kafanı taktın ki, yani bu durum seni çok kafanı karıştırdı, farkındayım. Sizi de imparatoriçe olarak görüyor. Hani ya nasıl ki hayatındaki dişil enerji çok kuvvetliyse siz de bir o kadar kuvvetlisiniz arkadaşlar onun gözünde. Ve diyor ki ya gururu bırak, kıskançlığı bırak, işte kafa karışıklığı yaratma. Niye gurur yapıyorsun diyor. Yani ay niye yapıyoruz acaba? Çok kıskançsın diyor. Kıskançlığı bırak, akışta kal ya da işte benimle kal. Ya diyor gururu bırak, bana bir eylemde bulun. Sen beni mi bekliyorsun geleyim diye? Ay canım çok beklersin ya, pardon da yani biz imparatoriçeyiz ya. Sen ve toy enerjilerde zaten karşıma gelemezsin. Ancak kalbinde çıkarırsın imparator kartını ama belki de diyor ki sen benim kalbimde bir insansın ya da bugüne kadar beni tamamlayan insan sensin. Ama kafan çok karışık. Bu kafanı karıştıran durumlar da bana eylemde bulunmana engel oluyor ya da işte bana gelmene engel oluyor. Üçüncü konuları, üçüncü durumları ya da benden isteklerini biraz aşağıda tutsan, güçlük çıkarmasan ve gurur yapmasan diyor. Biz zaten seninle bu ilişkiyi yaşarız. Sizden arkadaşlar bunları istiyor. Güçlük çıkarma, kıskançlık yapma, <laughs> akıllı ol, akıllı ol, gurur yapma, eylemde bulun. Öf, aman aman. Öyle işte arkadaşlar. Ne diyeyim şimdi ben ya.
Peki bu ikili ne yaşar? Olası yakın gelecekte bu ikili ne yaşar? Hadi diyelim ki gurur yapmadık, kıskançlık çıkarmadık. <laughs> Üçüncü kişiyi kabul ettik diyelim hadi. Ki mümkün değil. Ne yaşar? Kartlarım ne yaşar söyle. Rica ediyorum. Yok diyor. Bunlar böyle devam ettikçe birbirlerini sadece özlerler. Olsun, özleyelim. Böyle yaşamaktansa, değil mi? Özlem içinde kalmak en doğrusu. Özler özler bir gün sonra unuturuz. Ne yapacağız? Sihirbaz ve ayna büyücü. Diyor ki yani bu ilişkiyi toparlamak için her iki kişinin de istekli olması gerekiyor. Zaten onların elinde var olan bir durum. Yani kimse onlara engel değil. Sadece engel olan düşünceleri, duyguları, egoları. İsteseler yeniden başlayabilirler, yeniden bir araya gelebilirler. Onların elinde olan durum. Arkadaşlar sizler belki gizemli davranıyor olabilirsiniz. Kişi sizi bir yerlerden gözetliyor, gözlemliyor olabilir. Ya da uzunca bir süre böyle devam edebilir. Birbirinizi özleyerek. Hani kişi zaten zamanı yayıyordu ya, işte gurur yapma, iletişime geç falan diye. Yani sizden bekliyor. Siz gitmiyorsunuz, o gelmiyor. Ne olacak? Birisinin adım atması gerekiyor. Ama kartlarım diyor ki iki tarafında elinde olan bir şey. İkisi de istese bu ilişkiyi çok güzel bir şekilde yaşayabilirler. Ama maksat bu ilişkiyi yaşamak mı? Bu ilişkiyi düzgün yaşamak mı? Ciddi yaşamak mı? Yani eylemini görüyoruz zaten kişinin sürekli. Eylem isteğini de görüyoruz. Niyetlerini de görüyoruz ama böyle nasıl diyeyim ya, kafese kapanmış gibi. Bu ilişkiyi yaşamak böyle bir şey. Özgürlük değil yani bu.
Bize göre özgürlük, bizim Türk toplumuna göre özgürlük evlilikten ibarettir. Evlendiğiniz zaman istediğinizi yapabilirsiniz, gezebilirsiniz, dolaşabilirsiniz. <laughs> Annem hep öyle der, evlenince gezin, kocanla gez. Annem hep bu şekilde söylerdi. Ve çok şükür de yapıyorum. Hani ya, gayet de özgür hissediyorum kendimi. Ve güvende hissediyorum. En önemlisi bu. Şimdi senin vaat ettiğin bir şey yok, verdiğin hiçbir şey yok ve sürekli bekliyorsun. Kendi durumlarının düzeninin bozulmaması için bize de yapmadığın kalmadı çok şükür. Ama iki tarafın dediğim gibi elinde var olan bir şey ama nasıl isteyeceksin arkadaşım? Şimdi ben sana diyemem ki ya sen çal kapısına. Hani aklınızdaki kişi gerçekten böyle cinsiyet ayırmıyorum ama adam gibi adam olsa vallahi derdim hani siz gidin kapısına dayanın. Alın onu oradan, çekin kurtarın falan diye ama değil yani. Kişi her şeyi aynı anda idare etmeye çalışıyor. Kişi dayatıyor, diretiyor. Hırs yapmış arkadaşlar. Zafer benim olacak diyor. Ya savaşa mı gidiyorsun arkadaşım ya? Yani siz burada gizemli davranacak olabilirsiniz, geriye çekilmiş olabilirsiniz. Belki sizden haber almaya çalışıyor zaten burada. İlerleyen süreçlerde de haber alacak. Zaten ne demiştik güncelinde? Haber alamadıkça öfkeleniyor. Bir yerlerden size bakıyor, merak ediyor ve her iki tarafında özleyeceğinden bahsediyor kartlarım. Diyor ki bunlar bu şekilde giderse daha çok özleyecekler birbirlerini. Beklemek, olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummak. Ay bekle bekle nereye kadar? Ya işin kötü tarafı gidemiyoruz da. Yani o enerjiden çıkamıyoruz bir türlü. Niye? Kalp sevdi diye. Yani kalp sevdi ama zihin müsaade etmiyor. Kalp sevdi ama toplum müsaade etmiyor. Toplum kuralları müsaade etmiyor. Kalp sevdi ama işte Rabbimin kuralları artık hani bizim için süper egoda kim yatıyorsa, hangi kural yatıyorsa müsaade etmiyor. Ve buna da ego diyoruz. Ego yapılacak, işte kıskanılacak bir durum var ki yapıyoruz yani. Ego bazen iyidir arkadaşlar ya vallahi. Yani gurur yapmak, ben gururlu insanları çok severim. Kimseye de zararı olmaz. Biraz acı çeker, köşesinde kalır ama doğru bir şekilde yaşar. Kendisini daha az zararla atlatır. Çünkü ilerleyen süreçlerde zaten geçeceğini bilir.
Bu duyguların da geçeceğini bilir. Bu acının da sonsuz bir acı olmadığını bilir. Ve gurur yapar, köşesine çekilir, acısını da çeker, yoluna bakar. Bence insanların gururlu olması çok çok daha güzel bir şey ama karşındaki kişi arkadaşlar kusura bakmayın ama yüzsüz bir insan var yani. O da olsun, o da olsun, ona da bir şey olmasın, işte ben yöneteyim, ben yapayım, benim isteklerim gibi olsun. De böyle hayat sürmez ki yani. Yani devlet mi yönetiyorsun? İlişki iki kişilik yaşanır. Tek başına o zaman otur yaşa, ne diyelim. Egolu egolu otur tahtında istediğini yap. Ay çok sinirlendim ya. Arkadaşlar özür dilerim. Kalbinizi kırmak istemedim. Eğer kırdıysam da gerçekten özür dilerim. Sizleri çok seviyorum. Enerjiler kötü. Canım sıkıldı. Tabii ki enerjiler değişkendir biliyorsunuz. Ama ne var? Kişinin belli kalıpları var. Yıkamıyoruz arkadaşlar. Bunu yıkamayız da. Beklesek de yıkamayacağız, haberiniz olsun. Yani beklerim de işte bensiz kalsın da özlesin de geri gelir. Ya da işte aklı başına gelsin de öyle gelsin. Yok. Öyle bir şey yok. Kişi bir şekilde zaten size iletişime geçer. Ama kendisinden de taviz vermez. Bilginiz olsun. Gelecek olan aynı şekilde, aynı tavırda gelecek. Ve ister istemez de yine yeniden kalbiniz kırılabilir. Bunu hiç istemiyorum arkadaşlar. Ay neyse, gelmesen bizi zamana yay ya sürekli. Gerçekten böyle daha iyi. Boş ver. Zaman zaten her şeyin ilacı. Senin acın da özlemin de bir şekilde dinecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar enerjiler bugün bu yöndeydi. Bütünün en yüksek hayrın olmasını diliyorum. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.